İl, ilim öğrenme noktasında erkeğin kadınlara irşadı helaldir ve bu vebal kimindir? O toplumda bu irşadı yapacak kadın yetiştirmeyen Müslümanlara aittir. Öğretmen olacaksınız, doktor olacaksınız, ebe olacaksınız. Başka çok enteresan bir şey, malları denetleme görevi kadınlara verilebilir. Malları Peygamberimiz Medine çarşısında Medine çarşısındaki malları denetleme yetkisini kadınlara vermiştir. Teftiş, müfettiş. Neden kadınlara veriyor? Kadınlar hassastır. Mutfak işlerinden anlar, elleri kabiliyetlidir. Bundan dolayı meyveler çürük mü değil mi, elverişli mi bunu kadın daha iyi anlar. Mallar sakat mı? Bunu daha kadın daha iyi anlar. Piyasadaki esnafın mallarının teftiş konusunda sahabe kadın görevlendirilmiştir asr-ı saadette. Hani kadın çalışmazdı? İşte çalışıyor. Aa, kadının çalışmasının yasak olduğu, yasak olduğu sahalar var. Nedir o? Erkeğin gücünü aş- ancak erkeğin gücünün kaldırabileceği işlerde kadının çalıştırılması efendim yaratılış itibariyle zayıf olması sebebiyle haramdır. Bir fabrikaya makinenin etrafında kadını döndürüyorsun. Bu kadına zulümdür. Kadın hakkı değildir. Kadın hakkı, bir tır şoförü efendim kadın hakkı diye tır şoförlüğüne kadını tayin ediyorsun. Bu yollarda kadın buna dayanabilir mi? Hostes yapıyorsun. Kadın hakkı. Hostes. Ağlıyorum uçakta. Ağlıyorum o hostes bacılarımı görünce. Ben erkek olarak dayanamam. Bu kadın nasıl dayanıyor? Kadını efendim hizmetçi edebilmek için isim değiştiler. Çöpçü dese kimse uçakta çöpçü olmaz. Hostes diyor, ilgi çekiyor. Halbuki çöpçü. Hizmet ediyor. Erkeğe yaptır bunu. Avustralya'ya gittim geçen Ramazan. otuz altı saat uçak. otuz altı saat. O Filipinli küçük cüsseli kızlar. Acıdım onlara ya. Beş tane kız dokuz yüz yolcuya hizmet ediyor. Ve bunun adı kadın hakkı. Şu hale bak. Zulüm. Ben erkek olarak o işi kabul etmem. O işi kabul etmem. Gücüm yetmez. Gücümü aşar. O kadın nasıl? Sabahtan akşama kadar otuz altı saat dokuz yüz yolcunun yiyeceğini taşıyacak, içeceğini taşıyacak, bebek mama isteyecek, mama getirecek, bebek bezlenmek isteyecek, bez getirecek, pisliğini alıp götürecek ve bunun adına kadın hakkı denecek. Bu zulümdür. Bu zulümdür. İşte böyle bir işte kadını acıdığı için Cenab-ı Hak sakın ha kadına zulmetmeyin, Allah zulmedeni sevmez diyor. Kadınlar size emanettir. Cenab-ı Peygamber'in söz sözü. Son sözü ağlıyor. Ey ümmetim, bir daha aranızda bulunamayacağım. Bu son veda hutbem.
Size tavsiyem, şu kadınlar size emanettir. Onlara zulmetmeyiniz. Onların haklarını gasp etmeyiniz. Cahiliye dönemi gibi kadını hor görmeyiniz. Onu evin gülü yapın. Onu ana mevkiine oturtunuz diye Peygamberimiz kadınları, kadınları bize emanet etmiştir. Bunlara şefkatle muamele edin diye. E sen onu nasıl hostes yaparsın? Papazlarla bir gün açık oturum yaparken <clears throat> hanımlar gelmişler. kırk tane, hiç unutmuyorum, Münih'te görevliyken kırk tane Alman bayan kadın, avukat, hukuk, efendim, iktisatçı, çeşitli ta, e, üniversite mezunu kadınlar. Papazlar da geldi. Bize İslam hakkında bir takım sorular sordular. Kadınlar efendim kafalarındaki şüpheleri atmak için bu soruları papazlara sordurttular. Papaz dedi ki siz kadını neden dedi hostes yaptırmıyorsunuz, artist yaptırmıyorsunuz, işte kadın hak. Dedim kusura bak.